Merhaba canım arkadaşlarım, bir tanelerim, dostlarım. Eksik olmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünün Sesli Gazetesi'ne hepiniz hoş geldiniz. 6 Şubat. 6 Şubat'ta neler neler olmadı ki? Evet, depremin üzerinden bir sene geçti. Bir o var. Bir de rahmetli anamın doğum günüydü bugün. Enteresan. Ama 6 Şubat'ta depremde insanlar analarını, babalarını, çocuklarını kaybettiler. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeyim canlarım. Siz de şey yapın. Ya bu bizim sandalyeler hiç rahat değil. İkiye işte ne olacak. <laughs> Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de bir like yapıştırın arkadaşlar. Hadi bakalım ne varmış. Evet, şimdi 6 Şubat olduğu için depremle alakalı haberleri sık sık görüyoruz arkadaşlar. Günün anlam ve önemine binaen. Bir de tabii AKP'lerin ümmetinin liderinden başlayarak söyledikleri şeyler var biliyorsunuz 2 gün önce falan. Bunlar bu AKP'liler şimdi çıkmışlar, her biri işte Gestapo şefinden tut da bilmem Murat Kurumu'dur, şusudur, busudur, hepsi böyle bir şey timsah gözyaşı dökme eğiliminde. Böyle aman işte 6 Şubat vatandaşlarımız işte bilmem ne olsun, şöyle olsun, böyle olsun filan ama şey yok tabii, bir ortada bir sorumlu yok, bir şey yok filan. Dün yaptığımız Sesli Gazete'de vardı ya, Adalet Rezalet Bakanı işte sorumlularla alakalı davalar, dosyalar titizlikle işte incelenmeye devam etmektedir filan diyor. Pezevenk üzerinden bir sene geçmiş, hala titizlikle inceliyorlar bunu. Hemen arkasından bir haber verdi. Murat Kurum'la alakalı, Murat Kurum neydi? Şehircilik Bakanı mıydı neydi? Onunla alakalı ihmallerle alakalı yapılan davalara bilmem ne soruşturmaya gerek yok. Yok, bunun kararı çıktı. Zaten çok tuhaf bir şeydir. Bir ülke düşünün. Ülkenin yani en kılcallarına kadar etkili olan bir siyasi parti. Yani muhtarından tut cumhurbaşkanına kadar, ama bunların içerisinden birisi böyle bir tutuklanmıyor bir yolsuzluktan, bir işte kusurdan dolayı, bir ihmalden, hiç hiç. Öyle olmadığı gibi bir de hep söylüyoruz ya burada, ülkede kötü bir şey oluyor, bomba patlıyor, bir deprem oluyor, ne bileyim yani bir şeyler oluyor. Bunlarla alakalı ihmalleri ortaya çıkıyor bu adamların. Yani en azından hani kapa çeneni otur, lan biz bir şey söylemeyelim bari konuşmayalım. Hani dersin yani, değil mi? Bilirsin suçunu falan. Bunlar bir de nasıl bir cesarettir, nasıl bir özgüvendir. Bir de çıkıp biz ya depremde de çok iyi kurtardık ya. Bir de oradan kahramanlık hikayesi yaratıyorlar. Çok güzel kurtarma yaptık ya. Ormanlar yanıyor. Ya işte ormanlarımız da çok iyi nasıl yandı, çok iyi yandı da ama şurayı şöyle iyi kurtardık yani. Orayı da işte bizimkilere bir villa milla, bir peşkeş meşkeş çekeriz. Bir de böyle bir tavır içerisindeler. Bu bir vatandaşa, halka, kendilerinden olmayanlara öyle diyeyim, yapılabilecek en büyük hakaretlerden bir tanesi.
Onun için diyoruz bu adamlar yani illa o cümleyi kurmasına gerek yok. Ananı avradını bilmem ne yapayım demesine gerek yok. Yani bize yıllardır anamıza, avradımıza, bacımıza, herkese, bize dahi hepimize küfür ediyorlar bu adamlar. Şimdi bununla alakalı ilk önce neyi görüyorum? Ümmetin lideri deprem bölgesinin imarı ve ihyası için <laughs> ihya. Hayasız adam ihya etmeye çalışıyor bir şeyi biliyorsunuz. Hayada ihya aynı kökten geliyor. Hayası olmayan adamlar ihyadan bahsediyor. İhya edecekmiş. İhyası için aralıksız çalışıyoruz demiş. <laughs> Yani işte biz hayasız adamlardan bir ihya beklemiyoruz. Aralıksız. Gaziantep'te neler yaptığımızı kısaca bir hatırlayalım. Videosunu koymuşlar. İşte şunları şunları yaptık. 2,5 dakikalık bir video. Gaziantep'te yaptık. Hatay'da orada yapmadık. Çünkü yerel yönetimle işte merkezi yönetimin birbirleriyle böyle işte anladınız siz onu yani. Olmazsa olmaz yani, yerel yönetim bizden değilse biz oralara bir şey götürmeyiz. Götürürsek de nah götürürüz. İnterneti keseriz, bilmem ne kurtarma operasyonlarını yavaşlatırız. Kızılay çadırlarını satarız. Gerekirse kan satarız. Bunları yaparız ama ayağını denk alsın vatandaşlarımız. Önümüzde 2 ay sonra seçimler var, belediye seçimleri. Ha yani istiyorlarsa ki bölgesel yönetimleri işte bizimle işbirliği içerisinde olsun, biz de onlara gerekli yardımları götürelim. Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz diye bir mesaj verdi. Onun için Gaziantep'i gösteriyor, Hatay'ı göstermiyor. Ondan sonra toki, depremle alakalı hala haberleri atlayarak geçiyorum bu sefer. toki, depremzedelerin 200 metre ileride konteynerde yaşadığı Osmaniye düz içindeki konutları açık artırmayla sattı. Yani normal. Kar getirecekse satacak bunlar tabii. Ya bunlar kar getirecekse analarını bile satarlar ki satıyorlar yani. Devletin anası, anayasa, bunu bile satıyorlar yani. Irzına geçiyorlar. Satar. Adam vardı ya işte, annemi Tayyip'le yatakta yakalasam annem de suçu bulurum falan diye. Mantık bu. Her şeyi satarlar. Açık artırmayla bir de satmışlar. Bazı kişilerin kim olduğunu söylemeye gerek yok. AKP'ye yakın adamlar. Bazı kişilerin söz konusu konutlardan 3-4 tane aldığı ticaret yapıldığı iddia edildi. Anka Haber Ajansı. İddia edildi. İddia normal bir ülke olarak kalsaydık, yani normale yakın bir ülke olsaydık, yani bir ne bileyim 20-25 sene önce falan, o zaman da değildi. Şimdi ben parantezi yine şey yapayım, açayım yani. Türkiye hiçbir zaman böyle demokrasinin böyle şeyine erişmiş bir ülke değil ama yani 20-25 yıl önce biraz daha normaldi Türkiye. O zaman da öyleydi. Ama yani bir 20 yıl 25 yıl önce olsaydı dememden kastım, iddia edildi dediği zaman lan bir dur bakalım bir ne çıkacak arkasından diye beklerdik. Şimdi böyle bir şey varsa artık beklemiyoruz yani. Böyle bir şeyin olabileceğini, ilk önce böyle bir şeyin olmuş olduğunu, sonra da böyle bir şey ha olmamışmış ya, böyle bir şey yokmuş demeyi bekliyoruz. Çünkü olma ihtimali AKP Türkiye'sinde o kadar kuvvetli ki. Olmama ihtimali daha sonradan. Eskiden tam tersiydi. Bir dur bakalım böyle bir şey var mı derdik. Ondan sonra ha, öyle bir şey varmış veya yokmuş çıkardı. Şimdi öyle bir şey kesin vardır. Sonra da öyle bir şey yokmuş <laughs> diyoruz biliyorsunuz. Bunlar böyle işte depremzedenin malına çöktüler. Depremzedenin <laughs> kanına çöktüler. Bilmem çadırına çöktüler. Bu adamlar bunu yapmayacak da kim yapacak yani? Ondan sonra devam ediyoruz hala. Malatya Valiliği Kahramanmaraş depremi etkinliklerini yasakladı. Bunlar belediye seçimleri var, belediye seçimleri var diye her yerde böyle özgürlükçü söylemlerle böyle gidiyor. Aferin aferin, afiyet olsun gençler, kızlar barlar sokağına gidiyor bilmem ne yapıyorlar falan böyle çok, çok özgürlükçü adamlar ya. O kadar festivali bilmem neyi yasaklamamışlar gibi. Şimdi burada Kahramanmaraş'ta depremi anma etkinliği yani bu. Burada şarkı türkü söyleyip insanlar çılgınlar gibi eğlenmek için organize etmiyorlar bunu. Bu böyle bir şey yaşandı yakın bir zamanda. Pek çok insanın akrabası var. 60 bin, 70 bin, 80 bin. <laughs> Murat Kurum'un dediğine göre ki inanmamız lazım 130 bin kişi, hatta daha fazla da insan ölmüş olabilir. İnsanlar bunları anmak istiyorlar. Normal bir şey. Şimdi bunu anmak için bir etkinlik yapacaklar. Kahramanmaraş, Malatya Valiliği bunu engelliyor. Yahu sen niye engelliyorsun? Niye engelliyor? İşte orada aman AKP'ye bir protesto olmasın diye. Sorsan güvenlik gerekçesiyle. Ulan pezevenk, yıllardır, Türkiye'de yıllardır zamanı geldiğinde protesto olur, gösteri olur, festival olur bilmem ne. Hadi gösterileri yasaklıyorsun. Hadi orada sana protesto olur, hükümet protesto edilir, bilmem ne olur. Ulan sen insanların güzel şeyler yapmak için, yani hayattan tad almak, zevk almak için yaptığı organizasyonları da iptal ediyorsun. İnsanların canları gitmiş, o canları hatırlamak, hatırlatmak amacıyla yaptıkları organizasyonları da iptal ediyorsun. Sen Allah'ın belası bir zihniyetsiniz yani.
Bu tabii şu anda protestolar var arkadaşlar. Bayağı işte bu Gökhan Zan, işte Volkan Demirel falan onlar insanlarla toplanmışlar Hatay'da. Bir anma programı kendileri yine de organize etmişler. Bu AK Parti ya da CHP'lik bir şey değil. Koca bir yıl geçti, biz hala sokaktayız. Hiçbir şey olduğu gibi yansıtılmıyor. Depremzedeler 6 Şubat 2023'ün yıl dönümünde geceyi sokaklarda geçirdi. Vatandaşlar Lütfi Savaş, Fahrettin Koca ve Özgür Özel'e tepki gösterdi. Yani orada işte CHP'li belediyeden tut da hükümete kadar her şey haklı olarak ya bir insanın canı gitmiş yani. Annesi, babası, bilmem kardeşi, çocuğu ölmüş yani. Ya kim takar CHP'sini, AKP'sini bilmem nesini. Ama AKP buna bile müsaade etmiyor. Yasak. Bu da yasak. Sorumlular yok. Muhalefet uyuyor. Murat Kurum, bir yıl oldu, yeniden kuruyoruz yuvaları, yeniden yeşertiyoruz umutları. Sen mi umut yeşerteceksin? Sadece Türkiye'ye karamsarlıktan başka hiçbir şey pompalamadınız ya. Şu gençler ümidin tarifini bile yapamayacak durumda. Çünkü öyle bir şey görmediler hayatlarında. Yok. Sizden başka bir şey görmedikleri için ümit nedir diye sorsan hayatta kalmak filan der galiba. Yani bugün yaşıyorsan bu ümitle ilişkilendirir onu. Yeniden inşa ediyoruz şehirleri, caddeleri, sokakları. Ha, inşa edersin. Bir yıl oldu, bir ömür geçse de acımız, kaderimiz, özlemimiz hep taze kalacak kaybettiklerimizin ardından. Kesin taze kalacak. Umurunuzda bile değil. Ulan o kadar umurunuzdaydı. Ulan şu interneti kesmek kadar insanlığa düşman olabilecek bir hareketi kim yapabilir ya? O kadar dikta rejimleri var, bilmem neler var filan. Kuzey Kore'de yaparlar. Ya bu, ulan elin gavuru diye aşağıladığınız insanlar, Amerikalısı, Fransızı bilmem nesi. Adamlar geldiler ilk saatlerinde yardım edebilmek için, sonra da 2 gün sonra, 3 gün sonra Fransız ekibini falan izlemiştim ben. Geri dönmek zorunda kaldılar. Yani burada bize bir şey yaptırmıyorlar. Yani bir buluyoruz, bir enkazdan birini çıkartıyoruz. Birini bize hemen kovuyorlar. İşte Kızılay geliyor bilmem ne, sanki biz kurtardık gibi falan böyle bir havalara giriyorlar bunlar. İnsanlara, yani yardıma gelen insanlara bile işlerini doğru düzgün yaptırmadılar. Evet, şimdi tekrar en başa dönebilirim diğer haberlere. İHA fabrikası vaadiyle 2,5 milyar liralık vurgun. Memleketi Yozgat'a, <laughs> Yozgat güzel şehir. Yozgat'a drone ve İHA fabrikası kuracağını söyleyerek, ulan Yozgat'a ne zaman fabrika kurulmuş da <laughs> drone fabrikası kurulacak? %10 ila %20 gibi yüksek faiz getirisi vaadiyle çok Çok sayıda vatandaştan 2,5 milyar lira toplayan Sedat Ocakçı'nın ortadan kaybolduğu bildirildi. Sedat Ocakçı hakkında yurt dışına çıkış yasağı <laughs> getirildi. İşte bu. Yani bu gücü, milleti kazıklama gücünü de bu AKP'lilerden alıyorlar yani, AKP'nin yarattığı düzenden lan ben şimdi buradan milleti bir çarparım yani. Sen drone yapacaksın bilmem ne, bunun ne bileyim yani bu şey değil ki kardeşim. Yani kibrit fabrikası açmıyorsun ki sen lan. Hani odunu şuradan alacağım, şuradan da işte şurada elemanlar da bu kadar insanı istihdam edeceğim, şurası da fabrika falan diyebileceğim bir şey. Lan drone bu, bunun bir argesi var, bunun bir var da var yani. Lan bu kadar mı kolay kazıklamak veya millet bu kadar mı aptal yani? Şimdi Türkiye'de çünkü drone deyince böyle akan sular duruyor biz işte şey, insansız hava aracı. İHA'larımız var bizim. İHA'lar deyince böyle millet veriyorsun gazı. Ha İHA'de ha işte ezanlar susmaz, bayraklar inmez de aynı şey yani. Ha, girmiş millet, milleti tokatlamış gitmiş. Şimdi de yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Yani bu yurt dışına çıkış yasağı getirilmesinin sebebi adamın adı da Sedat. Sedat, o para buraya gelecek. O parayı öyle yedirirler mi sana? Sen milleti kazıklayabilirsin. Türkiye'de kazıklamak kolay. Ama o parayı sana yedirmezler yani. Sanki o parayı ele geçirecekler. Neyse devlet alacak o parayı tekrar bundan da o adamlara dağıtacak yani. Yani şuna harcadığı zamanı, şuna harcadığı kafayı, bu şeytanlığa harcadığı kafayı gerçekten drone yapmak için kullansa yapar ha adam. Evet, Suudi Arabistan'a transfer olan yıldız futbolcu Ivan Rakitic kulübün tarihini okuduktan sonra El Şebab'ı seçti. <laughs> El Şebab'ın nasıl bir tarihi varmış da seçti yani, okunun ne, El Şebab şeye mi, Çaldıran Savaşı'na, Muhat Savaşı'na falan mı katılmış? Ne olmuş yani? El Şebab'ın nesi varmış? Yani tarihini okuduktan sonra da o banka hesaplarının dökümlerini falan inceledim yani. Ondan sonra bayağı gidilecek bir takımmış falan. Allah'ım ya Rabbim ya. Muharrem İnce, muhalefet bu seçimde hüsrana uğrayacak diye bir şey söylemiş. Ya sen muhalif misin? Sen ne boksun ya? Ulan <laughs> yani muhalifsen böyle bir cümleyi niye kuruyorsun? Bu seçimde hüsrana uğruyor. Vatandaş söylesin bunu. Sen niye böyle bir şey söylüyorsun? Yani AKP de bunu söylüyor. Siz AKP'nin dümenisiniz dediğimiz zaman kızıyorlar. AKP'nin koltuk değneğisiniz dediğimiz zaman kızıyorlar yani. Abi bu yani. Bunun bir açıklaması yok ki muhalefet bu seçime hüsrana uğrayacak. Sen kazanacak mısın muhalefet olarak? Ha sen muhalefet değilsin, yancı olacaksın. AKP ile bir yerlere mi girmeyi düşünüyorsun? Yani CHP sana bir şeyler teklif etmedi diye bu seçimlerde işbirliği teklif etmedi diye mi yani senin bu şeyin, hayret bir şey ya, acın.
Şimdi Türkiye'de sosyal medyaya bir şöyle 5-10 dakika bakmaya göre arkadaşlar bir sürü şiddet olayı görüyorsun. İşte sokakta öldürdü, sokakta bilmem ne yaptı. Adam iş arkadaşını arabayla çarpıyor, ondan sonra yakmaya çalışıyor, yakamamış. Adam can çekişiyor, ölü ölü toprağa gömmüş, öyle ölmüş adam filan. Ya ne manyaklıklar var yani böyle, yani aklımızın hafsalamızın alamayacağı derecede böyle acayip acayip şey. Her gün duyuyoruz bunu. 1, 2, 3, 4, 5 filan. Değil. Ya diyorsun bu sadece Türkiye'ye mi? Yani burada ya oluyor. Fransa'da da oluyor. Fransa'da bir oluyor. Herkes konuşuyor. İşte 10 yıl önce bir kız öldürülmüş. Ona hala televizyonlarda onun hikayesi, onun işte o hukuki süreç nasıl işledi, ne oldu, adam nereye gitti. Bunlar konuşulur yani. Ya Türkiye'de olan her gün böyle bir şey olabilir mi ya? Her gün. Şimdi dün başka bir tane daha vardı. Bir çift, bir tanesi müzisyenmiş, Umut Emre Aytekin diye müzisyen. Nişanlısı Maria Zeppin. Hangi orijinini bilmiyorum. Bu gerizekalı Bir Gün gazetesi de haberi veriyor. Nereli bu kadın yani? Rus mu, Ukraynalı mı, Fransız mı, Alman mı, ne? Bir söyle değil mi yani? Habercilik yapıyorsunuz. Bir tartışma oluyor böyle Türkiye'de biliyorsun işte niye yan baktın lan filan diye insanlar birbirini öldürüyor. Ama maç skoru yüzünden birbirini öldüren bir toplum düşünün yani. Böyle ahmak. Orada adamcağız orada işte bir baktın baktın olayı falan oluyor. Neyse adam umursamıyor yani, kavga eden bir tipe benzemiyor zaten adam. Orada işte fast food restoranı gibi bir şey. Orada tam sipariş verirken adamlar geliyor buna çok feci bir şekilde darp ediyorlar kafasına gözüne falan iki kişi. Zaten orada 2-3 dakikada böyle aldığı darbelerden işte can çekişiyor, vefat ediyor adam. Şimdi bu adamlar tabii yakalanır, bir de yakalarlar, bunlar bir de serbest bırakırlar. 2 ay 3 ay yatar, iyi hal, o hal bu hal derken işte Covid'idir bilmem nedir filan uydururlar bir şey. Adamlar çıkar, elini kolunu sallaya sallaya gezerler. Yanındaki kız arkadaşı tabii engel olmaya çalışıyor, nişanlısı neyse. Adamın bugün cenazesi var. Habere bak. Güngör'de öldürülen müzisyen Umut Emre Aytekin'in nişanlısı Maria Zeppin, sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne gönderildiği için Aytekin'in cenazesine katılamadı. Ya arkadaş siz şaka mısınız ya? Ya vallahi billahi anlamakta zorluyum. Ulan şöyle bir düsturu var bu AKP'nin, AKP hukukunun. Birisi bir acı çekiyor. Biz daha da çok acı yaşatalım ona. Yani acısının üzerine acı, biber, yağ, ateşe yağ dökelim. Körükle gidelim. La bu sırası mı şimdi bu kadını sınır dışı etmenin? Olay hadise cereyan ettiği için kadın da tabii karakola gidiyor. Olayın nasıl olduğunu anlatıyor. Sonra kadın ne kaçak mıymış neyim yani, kaçak olsa ne olmasa ne, Türkiye'de 5 milyon 6 milyon kaçak var lan.
Yani bu kadını gönderince Türkiye felaha mı erecek yani, ne olacak yani? Ya onu geçtim lan, bari deyin ki hani bir ay sonra biz sana mühlet veriyoruz, bir ay sonra Türkiye'den ayrılman lazım falan deyin yani. Ya kadının acısı var. Cenazeye katılacak, katılamıyor yani. Niye? Sınır dışı edilecek. Ya bu ne Fransa'da var ne Almanya'da var. Hiçbir yerde böyle bir şey yok ya. Ama zaten o kadının psikolojisi allak bullak. Ya bari bir cenazeye katılsın yani. Bari bir mühlet verin. Bir ay iki ay sonra deyin. Bir şey deyin yani. Sanki çok böyle ülkenin sınırları yol geçen anı değil. Herkes giren çıkan belli bir ülke de. Evet, şiddet olaylarında bir başkası. Bunun ne kavga niye çıkmış, ne olmuş bilmiyorum arkadaşlar. İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde duyulan silah seslerinin ardından iki polisimizin yaralandığı öğrenildi. İki saldırgan etkisiz hale getirildi. Artık çatışmalar adliyelerde çıkıyor. Yani bu şu anda da haberin yani 2 saatlik bir haber. Ne olmuş da çıkmış bilmem bilmiyorum ama ne olursa olsun. Yani nasıl mümkün olabilir böyle bir şey ya? Çağlayan Adliyesi'nde böyle bildiğin Teksas olmuş ülke. Sonra da bunlar biz bu ülkeyi yönetiyoruz diye böyle ortalıklarda geziniyorlar. Sen daha asayişi sağlayamıyorsun, koruyamıyorsun. Öyle işte olmuyormuş değil mi? Lohusa kadına topuzlarla bilmem ne kapısını kırıp içeriden almak gibi değilmiş yani, değil mi bu? O terörist dediğiniz insanlar işte adamı işsiz güçsüz bırakmışsınız. İntiharın eşiğine gelmiş, kocası içeride, çocukları başka bir yerde, kendisi başka bir yerde. Adama hala zulmediyorsunuz, gidiyorsunuz. 15-20 tane komandoyla bilmem neyle operasyon yapıyorsunuz. Biliyorsunuz onlardan bir mukavemet gelmeyeceğini. Ha işte normal hayatta normal gerçekten suçlu olduğu zaman böyle olmuyormuş değil mi? Öyle SWAT bilmem nesine Suudi Arabistan'da yarışmaya gidip öyle bozkurt işareti yapmaya benzemiyor bunlar. Evet, bu da bu haftanın eşşoğlu eşeği olsun. Konya Ereğli Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Ereğli Belediye Başkan Adayı MHP'li Hüseyin Oprukçu, almadan vermek bir Allah'a, bir de ne diyecek acaba? Bir de Devlet Bahçeli'ye mahsustur. Yani biz daha çok Allah olarak Tayyip'i bellediğinizi düşünüyorduk. Şimdi Devlet Bahçeli'yi de bir Allah olarak düşünürsen eğer, şimdi şirk koşmuş oluyorsun Tayyip'e. Yani bundan çok memnun olmayacaktır. Ve millet de dinliyor buna. Kimse de abire densiz adam sen ne diyorsun ya demiyor. Demiyor kimse. Millet de dinliyor. Tamam diyor, evet, almadan vermek bir Allah'a mahsustur. Bir de Devlet Bahçeli Allah mı? Kimse sormuyor bunu.
Sonra da bunlar vatanperver, çok dindar, çok bilmem ne. Yok işte Kılıçdaroğlu seccadeye ayağı ayakkabısıyla basmış. Değil mi, neler neler böyle gündemi meşgul ettiler bu saçmalıklarla. Ya o kadar deniyor bir adam yani, ağzından çıkanın ne olduğunu bilmiyor adam. İç savaşın bittiği Suriye'de Suriyeli işçi bulamayan Suriye Devlet Başkanı Esad'ın Türkiye'deki Suriyelilere 12 kez üst üste yaptığı dönün çağrısı yine yanıtsız kaldı. Esad'ın bu açığı kapatmak için Suriye'ye Türk işçileri davet edeceği iddia ediliyor. Ya başka çare kalmayınca Suriyeliler gelmiyor. Bari Türkler gelsin öyle, oh demografi öyle <laughs> oradan oraya değişsin. Suriyeliler Türkiye'ye, Türkler Suriye'ye falan çalışıyor. Giderler ha, bulur. Bulur yani adam. O kadar devireceklerdi. Bizimkiler gidip orada Emevi Camii'nden cuma namazı kılacaklardı. Olmadığı gibi <laughs> oradaki tek toprağımız olan işte Süleyman Şah türbesini sırtlarında taşıyarak Türkiye'ye getirdiler. Bir de biz ne kadar güzel bir iş yaptık diye böyle böbürlene böbürlene anlattılar. Demin dedim ya, böyle bunlar kötü şeylerden biri bir kahramanlık hikayesi çıkarmayı becerebilen adamlar. Halktan toplanan vergiler böyle israf edilir. Orman Genel Müdürlüğü kurumsal rengi gri olmasına rağmen beyaz renkli 177 adet Toyota Hilux arazi aracı satın aldı. Hadi tamam, buna da bir şey demeyelim. Satın alınan sıfır araçlar tanesine 65 bin lira, toplamda ise 11,5 milyon lira ödenerek griye boyatıldı. Ya vallahi bunlar oturuyorlar oturuyorlar. Biz devleti nasıl dolandırırız, nasıl kazıklarız, nasıl helal yemeden haram yollarla bir şey elde ederiz. Bu işe de bir haram katalım, nasıl yapalım derdinde adamlar. Şimdi Allah aşkına, hadi bunun mantıksızlığını biz şimdi bunu tartışıyor ya insanlar. Bunu deyince ya kardeşim <laughs> 170 lira beyaz aracı niye griye boyuyorsun? Ha illa sana gri araç mı lazım? Toyota'ya söylersin aldığın yere. Biz böyle bir ihale yapıyoruz. 177 tane sizden araç alacağız. He, bunları gri renkte vereceksiniz bize de. O masraftan kurtul. Hayır, AKP'liler o masraftan kurtulmak istemiyorlar. Onlar bunu başka birisine ihale edip oradan bir komisyon çarpmaya bakıyorlar. Adam şimdi bunu gri renge çevirmek için bir de ihale verdi. Bir AKP'liye. AKP'li araçları aldı. Griye boyadı. Griye boyadı. İşte onun için gri boya aldı. Onun fahiş fiyattan faturalandırdı. Vallahi billahi bir söz vardı. Yani bunlar bir ağaç dikseler, verdikleri o ağacın verdiği meyve ağacının meyvesinden değil, altında soluklanmam, gölgelenmem yani. Adamların her şeyi haram ya. Her şey. Ya <laughs> böyle bir şey olabilir mi yani? Danıştay, Sayıştay bilmem bunların hepsi uyuyor yani. Kimse müdahale edemiyor.
Evet. ABD'ye sınırdan kaçak yollarla giren Türk vatandaşlarının sayısı son bir yılda %50'den fazla artarak 50 bini buldu. Evet, Türkiye çok güzel ama işte Türkiye'den de herkes kaçmaya çalışıyor. Şimdi kaçak yollarla girmeye çalışıyorlar ve 50 bini bulmuş bu sayı arkadaşlar. Ümit Özdağ'a söylemek lazım. Ümit Özdağ, sen bu işe bir el at. Sen kaçak girişler konusunda çok hassassın. Kaçak göçmenler konusunda şu <laughs> Amerika'ya giren o kaçak Türkler için de söyleyeceğim bir şey var mı? Yoksa o kaçak göçmenler sadece Türkiye'ye girdikleri zaman mı problem oluyor senin için? Ya o ülkede kim dursun ya? Ümmetinin lideri hükümet olarak hangi partiden olduğuna bakmaksızın, şimdi yine bir geri vites yapıyor. Milletin gazını alacak. Şimdi geçen söyledim. Çıkıp bu şey olduğu için bak böyle siz beni yanlış anladınız falan demez. Özür dilemez. Hiç bu adamın siz özür dilediğini duydunuz mu? Özür böyle otokritik gibi onda yani. Öz eleştiri gibi işte biz İstanbul'a çok büyük kötülük ettik falan diyor ya, o aslında kendisi değil yani, bunu orada sempati çekmek için yapıyor bunu. Çok ihanet ettik yani. Hey gidi İstanbul falan gibi böyle bir triplere giriyor. Bu adamın hiçbir zaman o özür dilediğini, böyle çünkü çok küstah, çok arogan, burnu havada, ukala, çok bilmiş, aklınıza ne gelirse yani böyle bir adam. Özür dilemez bu adam. Açıklama gereği de duymaz. Yani özür, ya işte böyle söyledim ama sürçülisan ettim falan hiç demez zaten. Şimdi çıkmış diyor ki hükümet olarak hangi partiden olduğuna bakmaksızın tüm belediyelere bütçeden almaları gereken payı eksiksiz gönderdik, <laughs> gönderiyoruz diyor. Ne demek istiyor? Yani mıştı tüy dikiyor şimdi. Dün söylediğinle bugün söylediğin. Dün söylediğinle alakalı bir düzeltme yap. Bir şey yap. Yok. Eksiksiz gönderdik, gönderiyoruz diyor almaları. Aha. Neyse bitsin arkadaşlar Sesli Gazetemiz. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Görüşürüz yarın.